Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika ekmek tarifiyle geldim. Bu tarifi kesinlikle deneyin. İlk önce yoğurma kabıma yaklaşık 5 su bardağı un ekliyorum. Yine her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına detaylı tarifi eklerim. Bir dolu tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı kuru maya. Bunları ilk etapta bir kuru halinde karıştırıyorum. Yoğurmaya başlayabiliriz. 2 su bardağından 2 parmak eksik olacak şekilde ılık suyum var arkadaşlar. Toplam olarak 340 milim olması gerekiyor. 3-4 yemek kaşığı da zeytinyağım var. Onu da ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Bu ölçüler tam kıvamında oluyor arkadaşlar. Un miktarı da 600 gram. Güzelce yoğuruyoruz. Pürüzsüz bir kıvam oluncaya kadar. Hamurum yaklaşık 5 dakika kadar yoğruldu. Şimdi kıvamını sizlere yakından göstereceğim. Gördüğünüz gibi kabımdan ayrılmış vaziyette. Hani alışmış olduğumuz gibi yumuşacık bir hamur yapmıyoruz. Toparlanan ama yine de gayet elastik, yumuşak bir hamur oldu. Şöyle elimle yuvarlıyorum ve kabımın dibine bir yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum. Ve hamurumu bu yağa her yerini buluyorum. Böyle batırıyorum, çeviriyorum. Bu şekilde mayalanmaya bırakacağım. Hem yağlandığı için daha kolay mayalanacak, daha hızlı mayalanacak. Ve daha sonrasında mayalandıktan sonra un kullanmamıza gerek kalmayacak bu sayede. Şimdi üzerini kapatıp bir yarım saat, bir saatliğine mayalanmaya bırakıyorum. Bu odadaki ısınıza bağlı.
Ilık ortamda 30 dakika yeterli olur. Şimdi hamurumu alıyorum. Ben 30 dakika beklettim. Gördüğünüz gibi mayalandı. Bu esnadan sonra dediğim gibi hiç un kullanmıyoruz. Hemen gördüğünüz gibi hamurum kabımdan masama döküldü. Şöyle hemen hızlıca hamurumu toparlayıp 3 eşit parçaya keseceğim. En son eklediğimiz yağ sayesinde hamur daha da esnek bir hal aldı. Ve elimizle kontrol ediyoruz hepsinin aynı boyda olduğuna. Beze yapıp hazır ediyoruz hamurlarımızı. İnanın yapımı son derece kolay ama lezzeti şahane. Şimdi ilk yapmış olduğum bezeden başlıyorum hiç bekletmeden. Ve yine söylüyorum, un kullanmadan yapıyoruz bunu. Elimizle böyle hafif bastırıyoruz, açıyoruz hamurumuzu biraz. Gördüğünüz gibi çok esnek bir hamur. Hamurun kıvamı harika. Özellikle kenar kısımlarını bir tık daha inceltiyorum gördüğünüz gibi. Ve şimdi kenar uçtan başlayarak rulo haline getiriyorum ekmeğimi, hamurumu. Ortasına geldikten sonra böyle kenar uçları böyle daha ince olacak şekilde sarmaya çalışıyorum. Ve alta gelecek olacak kenar kısımlarını böyle sabitliyorum parmak uçlarımla ki açılmasın. İlk ekmeğim hazır sayılır artık. Son şeklini veriyorum ellerimle. Diğer iki hamurumu da aynı şekilde hazırlıyorum.
Son kez kontrol ediyorum kenar kısımlarını. Biraz kalın geldiyse gözüme biraz daha inceltiyorum. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsime ekmeklerimi aktarabilirim. Böyle yağlı kağıdı ortasından katladım. Ekmekler birbirine pişerken yapışmasın ve daha güzel kabararak pişsin diye. Birbiriyle temas etmemesi gerekiyor, pişerken yapışmaması için. Şimdi bu şekilde bir 10 dakika bu halde mayalanmaya bırakıyorum. 5 dakika da yeterli aslında. Çünkü daha sonra da mayalanma işlemi olacak. Bir 5-10 dakika bu şekilde bekletiyorum üzerini kapatıp. 5 dakikanın sonunda elimle böyle parmak uçlarımla çok hafif bastırarak üzerine şeklini vereceğim. Çok hafif ama öyle çok inceltmiyoruz. Ve tekrar üzerini kapatacağım. Bu sefer 15 dakikalığına mayalanmaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar. Şimdi bir hamur keseceğiyle jilet de olur veya keskin bir bıçakla da yapabilirsiniz bu işlemi. Çizikler atıyorum. Ben 3 çizik attım ekmeğime. Baya biraz derin atmaya çalışın ki pişerken tekrar kapanmasın. Çok ince atarsanız belirgin olmaz piştikten sonra. Fırınımı da artık 200 dereceye açtım. Isınmış vaziyette şu an. Şimdi elimle üzerine su serpeceğim böyle parmak uçlarımla. İsterseniz fırçayla da yapabilirsiniz bu işlemi. Her yeri böyle ekmeğin ıslansın. Ve son olarak bir çay süzeği yardımıyla un eleyeceğiz o kesilmemiş aralıklara. Çiziklerin üstüne getirmemeye çalışın unu. Piştikten sonra çok hoş bir görüntü verecek bu serptiğimiz unlar.
Ve artık ekmeklerim fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Benim fırınımda tam 30 dakikada pişti ama yine her zamanki gibi söylüyorum, süreye takılmayın. Her fırın farklılık gösterebilir. 200 derecede önceden ısıttığım fırında pişirdim. Zaten pişip pişmediğini anlarsınız. Böyle güzelce kızarması gerekiyor. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum ve ekmeğimin son haliyle sizleri baş başa bırakıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Sizin yorumlarınız beni çok güzel motive ediyor. Bu sayede sizlere güzel tarifler sunabiliyorum. O yüzden de teşekkür etmek istiyorum bu video vesilesiyle. Evet, bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.